Evet, herkese merhaba. Ee, bugün de size doğum ne zaman başlarla ilgili bir tane video çekmek istedim. Ee, öncelikle her şey ne zaman başlıyor? İlk doktor kontrolüne gittiğiniz zaman hekiminizle ilk tanışırken hekiminiz size ne soruyor? Son adet tarihinizin ilk gününü sormuş oluyor. Ve arkasından hemen bir tahmini doğum tarihi vermiş oluyor size. Adı üstünde tahmini olan bir doğum tarihi. Ee, buranın biraz üstüne basmak istiyorum. Ee, sonrasında gebelik haftanız ilerliyor. Evet, her şey yolunda, gayet keyifli bir süreç geçirdiniz ama nedense kırk haftaya gelindiği zaman, e, bütün herkes tarafından illa, e, doğurmak zorundaymışsınız gibi algılandığı için ne oluyor? Hepinizin üstünde eminim çok büyük psikolojik baskı uygulaması olmuş oluyor. E, fakat baktığımızda aslında araştırmalar, e, kırk haftada olan doğumların, e, sadece yüzde üç civarının gerçekleşebileceğini söylüyor. Onun haricinde geri kalan doğumların, e, kırk haftadan sonrasına sarkmış olduğunu görüyoruz. Şu an benim sürecimde olduğu gibi mesela ben de bugün kırk artı beşteyim. E, tahmini son adet tarihime göre. E, fakat hala doğum yapmadım. Burada peki, e, nasıl bir yol izleniyor kırk haftadan sonra derseniz, burada görüş ayrı-, ayrılıkları var aslında. Her hekimin bu süreci takip şekli farklı oluyor. Bazısı diyor ben kırk hafta olunca, e, gebeyi takip etmem, mutlaka doğum yaptırmam gerekiyor diyor ve doğumu, e, suni yollarla başlatmayı teklif edebiliyor gebesine. E, burada bazı hekimler de ne yapıyor derseniz daha güvenli bir gebe takip sürecine geçmiş oluyorlar. Yani, e, gebeyi iki ya da üç günde bir kontrollere çağıraraktan, e, işte burada bebeğin kalp atışlarını dinlemek olsun, sonra ultrasonda bebeğin suyuna bakmak olsun. E, bu tarz uygulamalarla gebeliği kırk iki haftaya kadar, e, takip etmiş oluyor. Buradan sonrasında eğer doğum başlamayacak olursa da, e, gebeliği, e, uygun yollarla, e, pardon, doğumu uygun yollarla başlatmayı teklif ederler gebelerine. E, buradaki süreç tamamıyla hekiminizle ve, e, sizin aranızdaki güven bağına bağlı. Çünkü burada, e, hekimleri de ben, e, tam anlamıyla suçlamak istemiyorum. Neden derseniz, e, aslında burada ilk başta sorumluluğu alacak kişiler, e, gebeler, yani bizleriz. Çünkü hekimden ne istiyoruz? E, Bir garanti istiyoruz doğumda. Bu garanti de bebeğin sağlıklı bir şekilde kucağımıza verilmesi. Bizler garanti istediğimiz için ne oluyor peki doğumlarda? Hekimlerin korkuları oluyor. İşte ya doğumda bir şeyler aksi gider, işte bu gebe ya beni şikayet ederse gibi korkuları olabilir. O yüzden de ne yapmak istiyorlar? Bildikleri, güvendikleri yol olan kırk haftada doğumları başlatmak istiyorlar. Fakat e, baktığınız zaman burada e, hiçbirimiz risksiz bir doğum ya da bir gebelik geçirebilir miyiz? Aslında hayır. Burada sadece az riskli ya da çok riskli gebe grubunda olabiliriz ki e, çok şükür birçoğumuz az riskli olan gebe grubundayız. Ama hiç risksiz e, bir gebelik ya da doğum süreci söz konusu olamaz hiçbir yerde. O yüzden e, biz riskleri ne kadar paylaşırsak hekimimizle o da o kadar rahatlar ve kırk iki haftalara kadar bizimle birlikte bu yolculuğu sürdürebilir. Hekimlere işte baskı uygulamak doğru değil bu süreçte. Veyahut da hekim görüşünü açık bir şekilde söylüyorsa ki ne güzel söylemesi, ben kırk haftaya kadar bekliyorum, sonrasında beklemiyorum şeklinde bir görüş sunduysa size, o zaman da ikinci bir hekim görüşü almanız gerekiyor. Bu süreçte de farklı hekimlerle görüşebilirsiniz. Şimdilik bu şekilde. <laughs> Umarım doğurduğum zaman tekrardan sürecimi paylaşırız. Kaç haftada doğurdum, nasıl oldu şeklinde bir video da gelecek. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.